Minimalizm dendiğinde akla gelen ilk şey fazlalıklardan kurtulmak. Ama minimalizm sadece eşyalarla sınırlı değil. Zihinsel yüklerden, karmaşadan ve gereksiz stresten arınmak da bu yaşam tarzının bir parçası. Seyahat ederken minimalist bir yaklaşımı benimsemenin zihinsel ferahlık sağlayacağını hiç düşündünüz mü? Seyahat etmek heyecan verici olsa da yanımıza aldığımız eşyalar ve onları düşünmek bazen yük olabilir. Peki, gerçekten her şeyi yanımıza almak zorunda mıyız? Minimalist seyahatte amacımız sadece gerekli olanı almak ve seyahatin keyfini çıkarmak. Ama bu sadece fiziksel bir rahatlık değil, aynı zamanda zihinsel bir boşluk yaratır. Gerçek bir örnek üzerinden düşünelim. Bir hafta sürecek bir seyahate çıkıyorsunuz. Yanınıza aldığınız valiz oldukça büyük ve dolu. Her sabah ne giyeceğinize karar vermek, her yeni otel odasında eşyalarınızı düzenlemek ve sürekli taşımak zihninizde yer kaplar. Ancak minimalist bir yaklaşım benimsediğinizde bu yüklerden kurtulursunuz. Sadece gerçekten ihtiyaç duyduğunuz birkaç parça giysi, küçük bir çanta ve yolculuğunuz boyunca daha az düşünmeniz gereken eşya. Birkaç temel parça giysiyle seyahatinizi sürdürmek zor olabilir gibi görünse de aslında bu sizi özgürleştirir. Gardırobunuzu sadeleştirip az ama çok yönlü kıyafetler tercih ettiğinizde her sabah ne giyeceğinizi düşünmek yerine gününüzün tadını çıkarabilirsiniz. Minimalizm sadece fiziksel eşyalardan ibaret değil. Zihinsel bir boşluk yaratmak, karar yorgunluğunu azaltır ve size anın içinde olma fırsatı sunar. Daha az seçenek, daha az stres demektir. Zihninizi sürekli olarak eşyalara ya da karar vermeniz gereken detaylara yönlendirmek yerine seyahatinizi tam anlamıyla yaşayabilirsiniz. Bir başka faydası da teknoloji kullanımını sınırlamak. Özellikle seyahat ederken sürekli telefonumuza bakmak, sosyal medyada paylaşım yapmak ya da e-postalarımızı kontrol etmek zihinsel yükü artırır. Minimalist bir yaklaşım. Teknolojiyi sadece ihtiyaç duyduğunuzda kullanmak, belki de telefonunuzu birkaç saatliğine kapatmak anlamına gelir. Böylece hem zihinsel olarak rahatlar hem de seyahatinize odaklanırsınız. Bir arkadaşım bir seyahatinde bu yöntemi denemişti. Yanında sadece bir sırt çantası vardı ve telefonunu günde sadece birkaç kez kontrol ediyordu. Sonunda bana dönüp bu seyahat en huzurlu yolculuklarımdan biriydi demişti. Sadece manzaralara, doğaya ve anı yaşamaya odaklanmak zihnini büyük ölçüde boşaltmıştı.
Yani minimalist bir seyahatin en büyük faydalarından biri zihinsel ferahlık. Düşünsenize, seyahatiniz boyunca eşyalarınızı düşünmeden, sürekli ne yapacağınızı planlamadan sadece anı yaşamak. Bu, gerçek bir özgürlük ve huzur getirir. Seyahatlerde karşılaştığımız stresin çoğu gereksiz planlama ve fazla eşyalardan gelir. Daha az eşyayla, daha az karmaşayla yola çıktığınızda seyahatinizin her anından daha fazla keyif alabilirsiniz. Minimalist yaşam tarzının bir diğer önemli unsuru da çevreye daha duyarlı bir şekilde seyahat etmektir. Daha az eşya taşımak, daha az enerji tüketimi ve daha az atık oluşturmak anlamına gelir. Bu da sadece zihinsel ferahlığınızı artırmakla kalmaz, aynı zamanda sürdürülebilir bir yaşam tarzını da destekler. Peki, bu minimalist yaşam tarzını nasıl benimseyebiliriz? Öncelikle seyahatinize çıkmadan önce gerçekten neye ihtiyacınız olduğunu düşünün. Her giysi, her eşya gerçekten gerekli mi? Çantanızda gereksiz olanları çıkarın ve sadece işlevsel ve önemli olanları alın. Aynı şekilde zihinsel olarak da sadeleşmek için basit bir teknik deneyebilirsiniz. Seyahatiniz boyunca her gün kısa bir meditasyon yapın. Birkaç dakika boyunca nefesinize odaklanarak zihninizi boşaltın. Bu kısa pratik, gün boyunca zihninizi daha dingin tutmanıza yardımcı olacaktır. Bir başka öneri de gün içinde birkaç an belirleyip sadece çevrenize odaklanmaktır. Sessiz bir köşede oturup çevrenizdeki sesleri, kokuları, manzaraları fark edin. Bu anlar zihinsel ferahlık getirir ve minimalizmin derin bir boyutunu yaşamanıza olanak sağlar. Sonuç olarak minimalizm ve zihinsel ferahlık seyahatlerinizde size yeni bir bakış açısı kazandırabilir. Seyahat etmek sadece yeni yerler görmekle ilgili değil, aynı zamanda kendinizi yeniden keşfetmek için bir fırsattır. Fazlalıklardan kurtulup zihninizi özgür bıraktığınızda her anın tadını daha fazla çıkarırsınız. Seyahat ederken hafifleyin. Hem fiziksel olarak hem de zihinsel olarak. Bu sadece daha keyifli bir seyahat geçirmenizi sağlamaz, aynı zamanda daha anlamlı ve farkında bir yolculuk yapmanıza da olanak tanır. Unutmayın, hayatınızda ve seyahatlerinizde ne kadar azla mutlu olursanız, o kadar özgür hissedersiniz. Minimalist bir yaşam tarzını denemek, zihninizi ferahlatmak ve seyahatinizi derinleştirmek için harika bir yoldur.